Evet arkadaşlar, akciğer maketini inceliyoruz. Sağ ve sol olmak üzere iki tane akciğer toraksta yer almıştır. Bir facies costalis, bir facies mediastinalis, bir de diyafragma üzerine oturan facies diafragmaticası vardır. Tepe kısmına apex pulmonis, diyafragmaya oturan kısmına basis pulmonis ismi verilir. Apex pulmonis birinci kostayı geçerek, klavikulaya yaklaşık 2,5 santim kadar geçerek önde boyun bölgesine kadar uzanır. Kostal yüzeyde kostaların oluşturduğu sulcus costalisleri görürüz. Diyafragmatik yüzeyde diyafragma üzerine oturmuştur. Mediastinal yüzeye baktığımızda burada hilum pulmonale'yi görürüz. Hilum pulmonale'de arteria pulmonalisler, vena pulmonalisler ve bronkuslar yer alır. Yine burada ligamentum pulmonale dediğimiz bir bağ alt kenara doğru uzanır. Burada bir takım izler göreceğiz arkadaşlar. Bunlar sağ tarafta sulcus vena azygos, sulcus vena cava superior ve sulcus özofagus. Ön tarafta sulcus özofagus. Şurada impressio cardiaca dediğimiz bir çukurluk görürüz. Yine sağ akciğerde fissura horizontalis ve fissura obliqua olmak üzere iki fissür, lobus superior, lobus medius ve lobus inferior olmak üzere 3 tane de lob vardır. Lobus superior'da segmentum apicale, segmentum anterius, segmentum posterius, lobus medius'ta segmentum mediale, segmentum laterale, lobus inferior'da segmentum superius, segmentum basale mediale, segmentum basale anterior, segmentum basale laterale, segmentum basale mediale, segmentum basale laterale, segmentum anterior, segmentum basale laterale ve segmentum basale posterior yer almıştır. Burada diyafragmayı görüyoruz. Centrum tendineum. Şurada kostalar, interkostal aralık, interkostal aralıktaki arteria intercostalis, vena intercostalis ve nervus intercostalisleri, interkostal kasları görebiliyoruz. Akciğerlerin mediastinal yüzleri arasındaki boşluğa mediastinum ismi verilir ve burada mediastinum medius'ta kalp yer almıştır. Şöyle sol akciğere baktığımızda burada da yine dış yüzde sulcus costalisler, iç yüzde ise sulcus aorta descendens, sulcus arcus aorta, sulcus arteria subclavia, sulcus esophagealis ve impressio cardiaca'yı görüyoruz. Sol akciğerin ön kenarına baktığımızda incisura cardiaca dediğimiz bir çentik ve bunun altında lingula pulmonis dediğimiz bir uzantıyı fark edebiliyoruz.
Sol akciğerde sadece fissura obliqua yer almıştır. Lobus superior'da segmentum apico posterior, segmentum anterior, segmentum lingulare superior, segmentum lingulare inferior. Şöyle segmentum, şurası segmentum superior, şurada segmentum anteromediale, segmentum basale anteromediale, segmentum basale laterale ve segmentum basale posterioru görüyoruz. Yine burada da hilum pulmonale ve ligamentum pulmonale'yi görebiliyoruz. Vena pulmonalis, arteria pulmonalisler ve bronkuslar. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim.